Hiç kimse buradan maaşlı değil. Hiç kimse buradan hiçbir çıkarı olmadan e, hizmet etmeye çalışıyor. dokuz yıldır aranızdayım. Eksiğim muhakkak vardır. Sizlere katmak istediğim çok şey var ama yapamadığım da o kadar çok şey var ki e, anlatmakla burada çok zamanınızı almak istemiyorum. Fakat burada hep beraber bu işi devam ettirmemizi, devam etmemiz gerektiğini tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. Buradaki beş ya da yedi kişi neyse yönetimimiz tek başına orada o sorumluluğu verdik, artık bize düşen görev kalmadı demeyelim lütfen. Onlara yardımcı olalım. Bakın burada yardıma ihtiyaç olan biri var. Burada yardım edebilecek bir arkadaşımız var. İşte bu insana şöyle yardım edelim, buraya buradan gidelim, şuraya şuradan gelelim gibi şeyleri bize söylemezseniz, biz bunları kayıt altına almazsak, aramızda oturup istişare yapıp tartışmazsak hiçbir yol kat edemeyiz arkadaşlar. Buna lütfen katkı sağlayalım. İnşallah bundan sonra daha iyi şeyler görürüz diyorum. Az önce büyüklerimle de konuştum. Ben her zaman ümit varım. dokuz yıldır bu işi yapmaya çalışıyoruz. Elbet bu işi yapamadığımız bir sürü özelliğimiz var. Yapamadığımız anlar karşımıza geldi. Fakat kesinlikle ümidimi kesmedim. Biz daha çok, yanlış anlamayın, çok kavga edeceğiz, çok tartışacağız, çok eleştiri alacağız, eleştireceğiz. Fakat önümüzdeki yıllar, geleceği parlak yıllar. Gençlerimiz gerçekten ılımlı, bilgili, okumuş, öğrenmiş, eğitilmiş insanlar. Ben ümit varım. İnşallah güzel şeyler, güzel aksiyonlar, güzel topluluklar göreceğiz, göstereceğiz diye düşünüyorum. Uzatmaya gerek yok fazla sözü. Köyden misafirlerimiz var dedik. Köyü temsilen aramızda bulunan azamız Nurettin Aslandağı size bir merhaba demek için buraya davet edeyim. Alkışlarınızla tabii.
Sayın Akçavranları hemşerilerim, aranızdan bulunmaktan gurur duyuyorum. Akçevran'dan sizlere selam getirdim. Muhtarımızın hastalığı dolayısıyla ona geçmiş olsun, acil şifalar dilerim. Çok sevindim, çok güçlenmişsiniz. Irmak olmuşsunuz, deniz olmuşsunuz şimdi. Ne bu maşallah bu kaynaşmak. Yani sevindim, gurur duydum. Allah'ım daha ilerilere götürsün. Götüreceğimize inanıyorum. Böyle birlikten kuvvet doğar. Şimdilik hepinizi saygıyla selamlarım. Sizlere iyi günler.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi heyecan herhalde yaptı. Ama sağ olsunlar, çok teşekkür ediyorum. Oradan buraya kadar gelmek kolay değil. Çoğumuz gelemiyoruz, gidemiyoruz. O sıkıntıyı biz de yaşıyoruz. Gerçi benim anlatmam ilginç oldu. Ayda birkaç seyahat <laughs> yapıyorum yani. Neyse, Daha sonra dertleşiriz. Ee, ben hemen Avrupa'dan daha evvel Avrupa Niğde Akçaörenler Derneği Başkanlığı da yapmış Fevzi Özgan'ı yine size merhaba demek için mikrofona davet ediyorum. Alkışlarınızla.
Değerli Akçaörenler, değerli dostlar, değerli misafirler, hepinizi öncelikle saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle bu güzel ortamı sağlayan başta dernek başkanı Süleyman Aktay Beyefendi'ye ve yanındaki bulunan kardeşlerimize, görev veren kardeşlerimize şükranlarımızı sunuyorum. Zira böyle bir ortamı hazırlamak hakikaten geçmişten bildiğimiz için çok zordu. Bunun arkasını da getirmek bayağı bir meşgale ister. Neticede buraya getirdikleri ortamı bize bu şekilde sundukları için kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Değerli Akçaören hemşehrilerim, ben şu an bir herhangi bir kimlik içerisinde konuşmuyorum. Sadece konuştuklarım kendi şahsımla alakalı olacak. Kendi burada şimdi sizleri sıcak altında fazla sıkmak istemiyorum. Bir sohbet ortamı havasında bir şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Zira ben akşam üzeri saat beşte ayağımın tozuyla geldim. Hatta bir gün öncesini alarak bu sizlerin bu güzel ortamın arasında bulunmayı arzu ettim. Cenab-ı Allah da bize yardım etti ve şu an sizlerle bu sevinci paylaşacağım. Değerli dostlar, şimdi aşağı yukarı bendeniz şu an yirmi yedi seneye yakın Avrupa'da bulunan bir kardeşiniz olarak, bir Akçaörenli hemşehrinizden olarak tabii ki tecrübelerimizden yola çıkarak şunları kısaca size ifade etmek isterim, paylaşmak isterim. Elbette ki sizler de dünya kamuoyundaki veyahut da Türkiye'mizdeki veyahut da köyümüzdeki olayları takip ediyorsunuz. Şimdi burada bir siyasi kimlik içerisinde bir genel analiz yapmadan herkesin yaptığı gibi benim de ufak bir katkım olsun istiyorum. Değişik bir bakış açısı sunmak istiyorum inşallah. Şimdi altmışlı yıllarda Akçaörenler, daha doğrusu Türklerin Almanya'ya ilk göçü olduğu sırada biliyorsunuz Türkleri tek tek bir sıraya dizip aynı, aynen baytarın, çok özür dilerim, bir hayvana yaptığı muamele gibi ilk e, yurt dışına giden insanlarımızın dişlerinden tutun da her bir organını özellikle taramışlar etmişler ve neticede Avrupa'ya bizi iş gücü olarak kabul ettiler. Şu an çoğunluk olarak Akçaörenler Almanya, Avusturya'da bulunmak üzere. Peki o günden bugüne biz neler yaptık diyecek olursak şu oldu. Bir kere ilk göçe giden Akçaörenler hemşerilerimiz orada ilk nesil olarak bu işin ızdırabını, çilesini çektiler ve sonuçta çocuklar Çocuklarından sonra üçüncü hatta dördüncü diyebileceğim nesil artık elhamdülillah inanıyorum ki ve de görüyoruz, şahit oluyoruz. Bir dönem babalarına uyguladıkları o dişlerine bakma gibi olayları şimdi bizim çocuklarımız yapmaya başladı. Nasıl derseniz gittiğiniz her bir doktor, üniversitede okumuş genç talebelerimiz belirli bir yerlerde, kademelerde yalıyor. Şimdi Almanlar gelip dişlerini bizim çocuklarımıza gösteriyor. Yani kısacası onlar doktor oldular, avukat oldular ve onların da e, arzu ve taleplerini bir yerde korumaya çalışıyor. Bu övünç dolulacak bir olay hadisedir. Şimdi İstanbul olayına gelince İstanbul'daki gördüğüm kadarıyla her geçen gün bu organize genişliyor ve bir şekilde artık sılahi denilen kavramı biz burada yaşıyoruz. yetmiş beş yıllarında İstanbul'a ilk geldiğimiz dönemde biz ev ziyaretleri yapar idik. O zamanlar akrabayı tallıkayı bir şekilde ziyaret etme evleri vardı. O zamanlar geleneksel e, adetler vardı. Herkes bilir. Herkes eline gideceği evin, hanenin e, yük olmasın diye ellerine efendim domatesi, peynir vesairesini alır evine ziyarete giderdik ve orada getirdiklerimizi hep birlikte yerdik. Bu güzel bir ortam idi. Tabii zaman değişiyor. Şimdi teknoloji, bilgi çağı ilerledi hayli bir şekilde. Şimdi artık Facebook vesaireler çıktı. Tabii gençler de orada tanışıyor. Ama sonuç itibariyle biz Akçaörenli olarak kendi kimliğimizi bir şekilde bu dernekler vasıtasıyla oluşturduk. İnşallah bunlar orada yukarıda gördüğüm gibi sloganda birdik, bir olduk ve bir şekilde de beraber olacağız. Evet, hakikaten bunu yapar isek biz İstanbul'da veyahut da Avrupa'da Akçaörenler kimliğini yaşatmaya devam edeceğiz. Zira benim çocuk, ben kendimden bahsedeceğim. Benim çocuklarım buraya geldiğinde etraftaki gören Akçaörenleri gördüğü zaman seviniyor, neşeleniyor. Demek ki bizim arkaya baktığımız zaman bizim bir topluluk olduğumuzu hissediyor. Onlar açısından da güzel bir şey. Yani siz bu kalabalıkları dernekler vasıtasıyla elde etmemiş olsaydı ki sizin çocuklarınız da öyle birbirlerini tanıma fırsatı olmayacaktı. Bu, bu açıdan çok önemlidir. Onun için hakikaten derneğimizi, derneklerimizi kalkındırmamız gerekiyor, desteklememiz gerekiyor. Ve başkanımızın, sayın başkanımızın biraz önce söylediği gibi bunu bin dokuz yüz, bir önceki başkan, e, ön, önceki başkanımız Sayın kendisi de burada. E, Hüseyin, Hüseyin Akdemir, çünkü özür dilerim, Akçaörenler'de hani tanışmıyoruz dedik ya, hakikaten isim bazında bazılarını tutamıyor. Ama kendilerine buradan saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. O dönem bir çalışma başlatmıştı. Ee, derneğe yeni yer satın alma hususunda. Biz o dönemde ben görevde olduğum için ilk açılımı biz buradan gönderdik. Ee, şey anlamında bir ufak bir açılım olması açısından bir çamında derneğe gönderdik. Mesela bunun arkası gelip gelmediği noktasında biraz önce şu anki yönetimde bulunan başkana söyledim. Dedi ki şu an evet elimizdedir o proje, ileride inşallah bunun açılımını yapacağız dedi. Ben diyorum ki bunu ilerletirseniz hakikaten İstanbul'da büyük bir metropol bir şehirde var olmanızın ancak tescili bir dernek çatısında yer almanızdır. Bunu nasıl yapacağız?
Hasbelkader Avrupalısıyla Akçaörenlisi bir şekilde birleştirip, nasıl ki biraz önce bilet dağıtıldı, herkese bir şeyler meblağlar kesildi. Bu şekilde bir uygulamaya giderek hane başına beşer neyse artık bunu yapıp İstanbul'da bu derneği kurmanın elzem olduğunu söylüyorum. Zira başta kadınlarımızın burada sahnede yer alması gerekir. Kadınlar arasında günlük vesaire bunlar programı başkanlar bilir. Vesaire yaparsanız o zaman Akçaörenlerin gerçek yüzü de ortaya çıkar. Birbirimizi tanımış oluruz. O zaman birbirimize karşı sevgi saygı daha da yürür diye düşünüyorum. Şimdi Akçaören meselesine gelirsek değerli dostlar, şimdi başkanımızın bir önceki konuşmasında ben bir şöyle ufak bir kelime üzerine takıldım. Başkanımız kendi açısından haklı olabilir. Ben de şöyle değerlendiriyorum. Akçaören'de oturamadığımız evler yaptırıyoruz. Evet doğru. Lakin bizim başka gidebilecek yerimiz yok. Şahsen benim Akçaören'de evim yok. Babadan kalma bir oda, bir göz bir oda var. Çoluk çocuk genişledik, artık orada oturmanın imkanı kalmadı. E peki ne yapacağız? Oturamayacak ev yaptırmayı, yaptırmamak için herhalde oraya yaptırmamak gerekiyor. Bu böyle değil. Böyle ne yapmamız lazım? Akçaören'e sahip çıkmalıyız. Elbette ki evlerde yaptıracağız. Orada oturacağız. Çoluğumuzla çocuğumuzla en azından Akçaören'i ben bir şöyle düşünüyorum. Emekliler cenneti de diyebiliriz. Yani biz bir dönem sonra Avrupa'dan kesin dönüş yaptığımızda oturup konuşup veyahut da kendi doğayı seyredip bir nevi rehabilitasyon olacak bir yer olarak Akçaören'de düşünebiliriz. İlla orada ekonomik olarak fabrikaların vesairenin kurulması şart değil. Zaten henüz aramızda ticaret yapan, büyük anlamda iş adamı vesaire yok. Ama bu şu demektir ki biz Akçaören'e sahip çıkarsak yeni nesilde gideceği bir yerin, mekanının var olduğu bilinciyle artık derneklerimize daha fazla destek vereceğini zannediyorum. Değerli Akçaörenli hemşehrilerim, beni bu sıcakta dinleme lütfunda bulunduğunuz için hepinize tekrardan saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Var olun, sağ olun.
Fevzi Özgan'a da teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar. Kendi fikirlerini paylaştılar. Aranızda yine dertli, tasalı, fikir sunacak, eleştiri yapacak, kendi düşüncelerini anlatacak birileri varsa tabii ki mikrofon müsait.